Herkese selamlar. Ben Emel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, biz bir haftadır İstanbul'daydık ve hazır İstanbul'dayken Akaslanoğlu İsmail abi İstanbul'a taşındı artık ve karavan firmasını komple İstanbul'a taşıdığı için yeni yerini de sizlere gösterelim istedik. Biliyorsunuz ki Akaslanoğlu'nun bol bol videolarını çekiyoruz. Zaten atıyoruz sizlere. Semi entegre karavanda, alkovenli karavanda gerçekten müthiş işler çıkarıyorlar. Ve yeni yerini ziyaret ettik. Hayırlı olsun dedik. Gelmişken de iki tane harika karavan var içeride. Onları çekeceğiz. Evet, az önce de dediğimiz gibi Akaslanoğlu'ndayız ve İsmail abiyle beraberiz. İsmail abi, yeriniz hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Her mevsim göz gör.
Vallahi güzel bir yer olmuşsun. Rabbim hayırlı, bereketli, bol kazançlar versin.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ya ben az önce şey dedim, hani İstanbul'a taşındılar dedim ama İstanbul'a taşınmadınız aslında komple.
Yani karoseri kısmını biliyorsunuz. Karoserde Bursa bir numaradır. Karoseri Bursa'da devam ettirip ve diğer iç donanım ve aksesuar ve mobilya kısmının yönetim kısmını buraya aldık tamamen. Genel ağırlıklı müşterimizi burada ağırlıyoruz.
Hani gelmek isteyenler buraya gelsinler diye.
Evet, araç görmek isteyenler burada bir tam bitmiş karavan görmek isteyen karavan sever dostlarımız burada bizleri ziyaret edebilir, burada görebilir karavanları.
Evet, Akaslanoğlu firmasının İstanbul'daki yerini görmek isterseniz Google'a Akaslanoğlu İstanbul yazdığınızda sizi direkt işletmeye getirecek.
Kesinlikle.
Doğru söylüyorum değil mi İsmail abi?
Doğrudur, bu şekilde ilerliyoruz.
Bursa yazdıklarında da Bursa'ya gidecekler ama bitmiş karavanlar burada.
Evet.
Evet İsmail abi, Bursalardan geldiğimize değdi.
Değil mi diyorsunuz?
Şimdi bu karavanı bir tanıtacağız. Bir ufaktan önce bir bahsetsen karavandan, sonra ben devam edeceğim zaten.
Bu araç orijinal çelik jantlı, karavan paketli, dijital klimalı, otomatik vites, 180 beygir karavan için Fiat'ın üretmiş olduğu araç. Kasa olarak bizim kasa dizaynımız semi entegre, yarı semi entegre kasamız devam ediyor. İç mobilya sisteminde 2024 yeni bir sistem uyguladık. Yani proje aynı ama birçok görselinde değişikliklere gittik.
Mobilyayı değiştirmişsiniz.
İşte mobilyayı değiştirdik. Isıtma sisteminde aynı evdeki gibi Alde kullanıyoruz. Avrupalılar gibi. Artık Avrupa'nın %60'ı ısıtma, ortam ısıtmada Alde kullanıyor. Biz de geçtik artık Alde'ye. Bu araçta ısıtması, ortam ısıtmada Alde sistemi uyguladık. Cam kenarlarında petek var.
Ben anlatayım bundan <laughs> sonrasını.
Buyurun, buyurun.
Bundan sonra böyle çalışıyoruz. Açılışı İsmail abiyle yapıyoruz, kalanını ben yapıyorum. <laughs> Evet, şimdi aracımızı artık tanımaya başlıyoruz ve buradan dışarıdan su alım noktamız burası. Bunu anahtarla çevirdiğimizde su dolumumuzu gerçekleştiriyoruz. Yine bir karavan kapısı kullanılmış. Şöyle açalım, gösterelim. Ve bu araçta da otomatik kilitleme sistemi var. Aracın kilitleme düğmesine bastığımızda bu kapıları falan hepsini otomatik olarak kilitleyebiliyorsunuz. İçeriye girmeden de gösterelim. Burada bir sinekliğimiz var. Sinekliğimizi de sizlere gösteriyorum. Evet, karavan kapımızdan sonra burada buzdolabımızın menfezi var. Yani hava çıkışını yapması gereken nokta burası. Mutlaka buzdolaplarının bir hava çıkış noktası olması gerekiyor. Burada ise barbekü ve gaz çıkışı var. Buradan barbekünüzü yakabiliyorsunuz. İşte mangalınızı yakabiliyorsunuz. Buraya mangalınızı kurduğunuzda. Burada büyük bir depolama alanı var. Onu göstermek istiyorum. Baktığınızda gayet büyük. İsterseniz içine çamaşır makinesi dahi koydurabileceğiniz büyük bir depolama alanı var. Burada yine açıp kapatabileceğiniz düğmesi ve elektrik prizi var. Yukarıda domatesin 3 metre bir tentesi kullanılmış. Burada yanda izlambaları ve kapımızın üstünde de bir tane led şeyimiz var. Led aydınlatmamız var. Ve ithal karavan camları kullanılmış. Şimdi arkaya geçelim. Evet, arkaya geldiğimizde de Thule'nin bisiklet aparatını görüyorsunuz. Bunu isterseniz taktırırsınız, ister taktırmazsınız ama çoğunlukla bu taktırılıyor. Geri görüş kamerası ve aydınlatması var burada da. Yine ledlerini gösterelim. <clears throat> Böyle geldiğimizde yine aynı şekilde burada bir iz lambası daha var. İstersen ama kamerada taktırabilirsin bu dört köşeye, değil mi? İsteyenler olursa takip amaçlı onu taktırabilirler. Burada kasetli tuvaletimizin çıkışı var. Gösteriyoruz. Bu dış duşumuz. Bu da aparatlı bir duş duşu. Bunun aparatını takıyorsunuz. Bir borusu var. Ondan sonra duş alıyorsunuz. Bunun böyle olmasının sebeplerinden biri de normalde kamp yerlerinde biraz yaramaz, yaramaz ve haşara çocuklar duyduğumuz kadarıyla bu duş duşu boşaltabiliyorlarmış. Yani içerideki suyu onu kullanarak boşaltabiliyorlarmış. Bu önemli bir nokta. Buraya geldiğimizde tüpümüz ve burada da damacana yerimiz var. Yani içeride de birazdan göreceksiniz. Temiz su için, yani damacana suyu için küçük bir çeşme koyulmuş. Buraya da damacanayı koyuyorsunuz. Bunu içine saldığınızda içeriden damacanadaki suyunuzu içiyorsunuz. İçeride damacananız yer kaplamamış oluyor. Az önce İsmail abinin dediği gibi bunda Aldes sistem var ve Aldes sistemin egzoz çıkışıydı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Burada da 220 girişimiz var.
Evet, en önemli yere geldik. İşte burası. Burada akülerimizin, invertörlerimizin hepsinin olduğu yerler. 330 amper AGM akümüz, 50 amper MPP'miz <laughs> vardı değil mi? Ya ben bunu söyleyemiyorum. Kusura bakmasın artık hiç kimse de. Daha sonrasında da 2000 watt invertörümüz var. Hadi artık içeriye geçelim, içeriği tanıyalım. Evet. Kapıyı da kapatalım, dışarıdan ses gelmesin. Evet, sen böyle geç istersen ben de bu ön aksamları anlatayım o arada. Çünkü ikimiz birden orada olmuyor. Evet, artık aracımızın içine girdik. Bunda 9 ileri otomatik vites, 180 beygir, 10 inç multimedya şerit takip sistemi var. Üstlere geldiğimizde yeni bir çalışma yapmışlar. Artık deri kullandıklarını söyledi İsmail abiler. Önceden kumaş kaplamaydı, artık burasını deri olarak kaplıyorlar. Yine yukarıda tepe lambaları ve İsmail abilerin olmazsa olmaz tavan camı var. Koltuklar, sürücü koltuğu ve yanındaki yolcu koltuğu dönebiliyor. Yani burada yemek yerken çevirdiğinizde bu masayı da ön koltuklarda kullanabiliyor. O şekilde söyleyelim. Bu masa hareketli bir masa. Ya ben şimdi tam çeviremiyorum. Pek de dokunmak istemiyorum. Bu araç da satılık bir araç bu arada. Burada küçük bir L koltuğu var. Burada da ufak var. İsmail abi ne dedi? Artık biz ALDE sisteme geçtik dedi. ALDE sistemde de ben şimdi şuradan göstereyim. Şuradan cırtı söktüğümüzde bakın. Buralarda küçük petekler var. Bu petekler hava veriyor ve ısıyı yukarıya vererek karavanı ısıtıyor. Aynı sistem bakın buralarda da kullanılmış, şurada da kullanılmış. Şöyle bir gösterelim. Gösterdik değil mi? Buralarda yine şöyle masaların altlarına bakalım. Küçük küçük her nokta kullanılmış. Bakın bir depolama alanları yapılmış. Çok güzel. Kapıda yine bir çöp kovası kullanılmış. Önemli olan noktayı gösterelim mi? Artık bakın şu alanı göstereceğim. Görüyorsunuz değil mi? Artık mobilyaları dedi değiştirdik dedi İsmail abi. 2024'de dedi farklı modellerle giriyoruz dedi. Avrupa'da gittik gördük dedi. Herkes dedi değiştiriyor artık biz de sistemi değiştirdik dedi. Bana dedi ki basman yeterli. Basıyorsunuz ve bakın dolabı görüyorsunuz. Bu kadar yani çok bir şey yok. Yine kilitlendi. Bak duyuyorsunuz değil mi?
Bu böyle devam eder gider. Yine yukarıda ledleri ara yerlere gömmüşler ve siyah deriyle bu alanı tamamlamışlar. Kontrol panellerimiz burada. İşte suyumuzu, güneş enerjilerimizi buradan takip edebiliyoruz. Bu da karavanımızın içindeki elektrikleri, işte düğmeleri açıp kapatmamıza yarıyor. Dışarının aydınlatmalarını. Bu da ALDE sisteminin yakıtını kontrol etmenizi, ısıyı kontrol etmenizi sağlayan gösterge. Kapının hemen yanına güzel bir, valla bu portmanto gibi aslında ama çok güzel yapmışlar. Aynası, askılı, küçük bir ledi. Burada yine bir USB girişimiz var. Yine burada bir prizimiz var. Şu bakın çok güzel, kadar kibar ve nazik durmuş. Burası da ayakkabılık. İsterseniz ayakkabınızı koyun, isterseniz dergilerinizi, ne istiyorsanız onu koyun. Evet, şu altta da bakın bir tane prizimiz var ve bir düğme var. Bu düğme de alttaki girerken olan otomatik basamağı eğer önden açmadıysanız işte buradan girip çıkarken basıp açmaya ve kapatmaya yarıyor. İsterseniz tabii ki önden de açıp kapatabiliyorsunuz bunu. Yine burada daha mutfağa geçmeden bunları da söyleyelim. Yine perdelerle renk katmışlar. Burada yine pistonlu açılır bir camımız var. Bir şeyler belki takmak istersiniz ya da ne bileyim bir şeyler asmak istersiniz diye birer de askı konumlandırmışlar. Evet arkadaşlar, bu araçta Samsung LED aydınlatma kullanılmış. Bunu da özellikle söylüyorum ki aydınlatmanın da ne kullanıldığını belirtelim diye. Çünkü dediler ki bunu da söylerseniz çok seviniriz. Çünkü illa soranlar oluyor. Yine bakın burada dolaplarımız var. Şöyle hepsini aslında açmaya gerek yok ama bakın tık tık duyuyorsunuz. Boyum yetişmediği için oraya da geçmek istemiyorum. Yine perdemiz var. Camlardaki bu sinekliği ve perdeyi pek göstermek istemiyorum. Sebebi de şu, zaten bütün artık camların hepsinde bunlar var. Ama yine de söyleyeyim, bir sinekliğimiz ve bir perdemiz bulunuyor. Okey, tamamdır. Yukarıda büyük bir tavan hekimiz var. Havalandırmaya yarıyor. Ve ayrıyetten de yine gün ışığı da alabiliyorsunuz. Geçelim mi mutfağımıza? Hadi mutfağımıza geçelim. Burada Thetford bir üç gözlü ocak ve fırın kullanılmış. Bütün ürünler ithal. Onu bir kere belirtmek istiyorum. Fırını da göstereyim. Ben İsmail abimin bu fırınlara zaten bayılıyorum. Onu dile getireyim. Electrolux bir bulaşık makinesi.
Evet. Az önce dışarıda söyledik ya, hani içeride çeşmesi var. İsterseniz buraya damacana koyabiliyorsunuz, işte temiz suyunuzu oradan kullanabiliyorsunuz diye. Bu da onun çeşmesi. Yanında da domatik lavabosu var. Geniş bir lavabo. Her zaman olduğu gibi yine baharatlıkları eksik etmemişler. Bakın dolapları da gösterelim. Şöyle. Şimdi diyeceksiniz ki bu dolaplarda bu ovalliği vermişler, burada niye vermemişler diye. Bunlar yana açılıyor yani. Bunlarda da onu bekleyemezsiniz. Bunu da söyleyeyim siz çünkü yorum yapmayı seversiniz. Siz söylemeden ben söyleyeyim. Bu karavanda şunu dikkat etmenizi istiyorum. Bakın detaylar verilmiş aslında. Bu detaylar çok güzel. Minik minik ledlerle bu detaylar verilmiş. Güzel. Yine burada bakın çekmeceleri. Burada da bir yine depolama alanı. Bakın tüplük dışarıdaydı. Tüplük dışarıda olduğu için burayı da zaten tüpü de göstermiştik. Tencerenizi, tavanızı, herhangi bir şeyinizi koymak için kullanabilirsiniz. Bu araçta ayrıca gaz tankı 30 litre. Bunu da söyleyelim. Hani gaz tankı, tüp yok bunda. Gaz tankı var. 30 litre bir gaz tankı bulunuyor. Evet, hadi banyoya geçelim. Banyoya geçmeden önce. Yine burada küçük bir depolama alanı var. İşte küçük bir şeylerinizi içine koyabilirsiniz, saklayabilirsiniz. Şimdi banyoya gireceğiz ama banyoya girmeden önce büyük bir boy aynası bulunuyor. Bu boy aynası da vallahi her karavanda lazım arkadaş. Kim ne derse desin. Kapıyı açtığımızda arkaya vurup işte bir ses yapmasın ya da aynayı, çünkü hızlı kapatabilir ya da açabiliriz. Şuraya da küçük bir bakın kapının arkasına korumalık konulmuş. Böyle yapıyorsunuz ya. Bu buna vurduğunda aynı ayna zarar görüyor ne de kapı zarar görüyor. Hadi içeriye bir sen gir istersen. Ben hiç girmeyeyim. Evet. Lavabonun oradan başlayalım mı? İstersen bak lavabonun buradan başlayalım, banyoya doğru gidelim. Çünkü bu bir aslında hem ısıtmak için petek hem de havlu pan. Alde'de bulunan peteklerin havlu panlı. Bu ısıtmaya da yarıyor. Peteklerin havlularınızı astığında da kurutma işlemini görüyor. Ne güzel tane tane anlatıyorum ya. Yine dolaplarımız. Bakın. Tık, gördüğünüz gibi. Burada da bir dolap. Ters elle bu kadar oluyor.
Genç kızları olanlar için çok ideal. Onu da belirtelim. Lavabomuz büyük bir lavabo. Altında yine küçük bir depolama alanı. Havlu asmalığımız. Yine bir havluluğumuz. Yukarıda da bir tavan hekimiz var. Yalnız bu sefer İsmail abiler bakın şuraları var çok güzel yapmışlar. Bir havuz oluşturmuşlar. Yani böyle bir havuz. Ben bu çoğunlukla mesela evlerde falan yeni evlerde çok oluyor bu. Ama bunda da çok güzel olmuş. Dediğimiz gibi Thetford dıştan kasetli bir tuvalet ve büyük bir banyomuz bulunuyor. Banyonun içindeki de duşluğumuz yine Vitra'nın. Her şey çok özenle ve kaliteli bir şekilde kullanılmış. Dediğimiz gibi bu araç şu anda satılıkta. Bilgiler için Akaslanoğlu Karavanlı yani İsmail abilerle iletişime geçebilirsiniz. Bunda bir de şu var. 220 litre temiz su tankı kullanılmış. 220 litre temiz su tankı, 250 litre de pis su tankı var. Onu da sorduk. Şimdi şöyle bir şey oldu. Neden tanıtımı ben yapıyorum? Burası dediğimiz gibi İsmail abilerin artık İstanbul şubesi. İster istemez misafirleri geliyor gidiyor. İşte müşteriler geliyor gidiyor. İsmail abinin yoğunluğundan dolayı hadi biz anlatalım dedik ve anlatıma biz geçtik. Yatağımıza, buzdolabımız. Evet, buzdolabımız 152 litre Thetford bir buzdolabımız var. Şöyle büyük, geniş, ferah bir buzdolabı. Bu buzdolabını doldursak ağzına kadar 15 gün idare eder mi hemen hemen içindekiler? Değil mi? Gider, bir hafta gider. Bir de bir ara bundan dondurucuları vardı. Yine yukarıda Neta'nın da bu arada uydu alıcısı ve Wi-Fi'si var bunda. Onu da ekleyelim. Şimdi görünce aklıma geldi. Söylemeyi unutmayın dediler bize. Neta kullanılmış hem uydu için hem de Wi-Fi'si için Neta. Yine burada depolama alanları var. Ben şimdi her yeri açıyorum ki hani orada da ne vardı diye sormasınlar diye. Buraya geldiğimizde bu Aldi'nin neydi bu?
Antifriz deposu.
Antifriz deposu.
Isınmasını
Evet. Yani ısınmasını sağlayan sistem. Evet, sıvı buymuş. Antifriz. Şunu buraya doldurduklarında peteklerin içinde geziyor ve ısınmayı sağlıyor. Dediğimiz gibi dışarıdan da çıkış yeri vardı. Göstermiştim zaten.
Ya bu semi entegreler başka, bakın bol bol büyük büyük dolaplar oluşuyor. Burada bir dolap kapağı yapılmamış ama isterseniz oraya da bir arkaya depo alanına ulaşmak için bir kapak yapılabilir. Ama gerek duymamışlar. Bence de gerek yok. Evet, bu sefer yatağın üstüne çıktım. Bir değişiklik yapayım dedim. Yatağımızın ölçüleri 1.95'e 1.40. Yine yanlarda şöyle bakın Alde'nin yine ısıtma sistemleri var. Burada camımız var. İşte perdemiz, sinekliğimiz. Dediğim gibi bunları söylemeye sürekli sürekli ben gerek duymuyorum. Bir tavan heki var. Yine dolaplarımız bol bol. Hepsini de açmaya gerek yok ya. Şöyle var yani, bunları işte söylüyoruz. Bakın burada da var. Başucu lambalarımız var. Evet. Bakın bunlar aslında kitap okuma lambası dediğimizde çok kızıyorsunuz. Sanki çok kitap okuyormuş gibi falan diyorsunuz diye bunları açıklamasını da yapıyorum. Yine buralarda USB girişleri ve prizler bulunuyor. Yatak başlığı yine gri bir deriden yapılmış. Buralara da bir havuz aydınlatma uygulanmış. Bana bakar mısın artık? Televizyonu da gösterelim. Burada bir televizyon var ve bu televizyonu şöyle söyleyeyim. Bakın böyle de çevirebiliyorsunuz. Ve ayrıyetten toplayabiliyorsunuz. Televizyonun arkasında yine bir priz var. Ve diğer aydınlatmaları açabilmek için de düğmeler var. Televizyonlarda bütün şöyle söyleyeyim, internet kanallarına falan girip de seyredebileceğiniz bütün her şey bulunuyor. Ne deniliyordu onlara? Ben elektroniği pek fazla anlamadığım için o yüzden sana soruyorum. Android deniliyor. Ben elektronikten çok fazla anlamıyorum. Bu erkeklerin işi. O yüzden bir de ne yapıyoruz? Perdemiz var. Şöyle. Evet. Yatağımızın başında perdemiz bulunuyor. Evet. Bu karavanımızda size anlatıp göstereceklerimiz bu kadar. Karavanımız satılıktır. Bunun fiyatını da birazdan İsmail abiye soracağız ve fiyatı size söyleyeceğiz. Karavanı almak isteyen arkadaşlarımızı Akaslanoğlu İstanbul firmamıza bekliyoruz. Evet, şimdi karavanımızı tanıtmıştık. Satılık olduğunu söyledik. Fiyat konusunda da İsmail abiye danışacağız. İsmail abi bize fiyatını söyleyecek. Alıcılarını İstanbul Akaslanoğlu şubemize bekliyoruz.
Evet.
Evet İsmail abi, 2024 model mobilyasıyla çok güzel bir karavan yapmışsınız.
Evet.
Gerçekten güzel bir karavan. Alıcıları için fiyat nedir?
Bu aracın fiyatı bu donanımda karavan ruhsatı çıkarmak şartıyla 135 bin euro.
135 bin euro. Euro olarak fiyat verilmesindeki sebep de şu: Türk parası olarak söylediğimizde bir ay sonra fiyat değişebiliyor. Ama euro olarak verdiğimizde bir ay sonra da gelseniz bu para.
Evet, yılbaşına kadar, 2023 yıl sonuna kadar bu fiyatımız geçerli.
Alıcılarını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka videolarda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın.